Herkese merhaba, Tarot Sihri kanalına hoş geldiniz. Bugün tripodum geldi, o yüzden güzel bir açıyla çekebiliyorum artık ve çok mutluyum. Bu beni daha da fazla motive etti. Bugün sizlerle şu şekilde bir açılım yapalım istiyorum. Ee, karşı taraf yaptığı şeyler için pişman mı? Şu an hayatında neler oluyor? Ee, bu sefer deste şeklinde yapmayacağım. Tek bir tane deste olacak. Direkt ondan ilerlemek istiyorum. Ve şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle karşı tarafın hayatında neler oluyor? Dedik bir de enerji çekelim üstüne. Ay bundan sonra kartları önceden hazırlayayım ben. Yani biraz anlık karar veriyorum. Ne seçeyim, ne yapayım diye. Ve başlayalım. Karşı taraf birazcık işe odaklanmış gibi. Aa. Şuraya bir destek çekeceğim. Tamam. Bu kupa kraliçesi kim diye üstüne bir kart çekmek istedim ama size anlatırken söyleyeceğim. Şimdi şu şekilde hayatında neler oluyor dediğimizde de e, bu önümüzdeki süreçte ya da şu anda, ama şu an gibi hissettim daha çok, bazı konularla ilgili belirli aydınlanmalar yaşamış. E, sanki artık bu eril enerji ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor gibi geldi bana. E, eğer beni dinleyen bir eril enerji ise karşıdaki dişil enerjinin çok fazla düşünüp, düşündüğü için de bazı şeyleri, bazı şeylerle ilgili belirli aydınlanmalar yaşadığı, e, Sizle, sizle ilgili ne yapması gerektiğini bildiği ya da hayatıyla ilgili de olabilir. Bu genel kapsamda büyük bir aydınlanma yaşamış. Ama eğer beni dinleyen bir dişil enerji ise ve siz karşı tarafı çok fazla düşünüyorsanız eril enerji sadece sizinle ilgili bir aydınlanma yaşamış. Gerçekten artık sizinle ilgili ne yapması gerektiğini çok net bir şekilde biliyor. Hayatında merkeze aslında parasal konuları ve yanına da duygusal konuları almış olarak gözüküyor. Yani ikisini aynı anda götürmeye çalışıyor ama sanki şu anlık önceliği daha çok iş gibi, işle ilgili bir şeyle alakalı emek veriyor. Belki bir işe girmek istiyor olabilir, belki şu anda bir iş yerinde çalışıyor olabilir, yükselmek istiyor olabilir ama bunun için emek verip bir strateji geliştirdiği çıktı. Ee, ardından da burada siz çıktınız. Sizinle alakalı konularla ilgili şu an hayatında birazcık karma temizliği oluyor olabilir. Yani zamanında size neler yaptıysa bir tık onların karşılığını görüyor olabilir ve siz şu an enerji olarak ona birazcık arkanızı dönmüşsünüz. Ve bunun da çok net farkında ama ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Ve e, bir nevi size yaptığı iyi ve kötü şeylerin de şu anda karşılığını hem sizden hem de çevresinden de gördüğünü düşünüyor. Sizden ve aynı zamanda çevresinden de birazcık hak ettiği şeyleri görüyor. Ee, yani size yaptığı şeylerle ilgili atıyorum size bir şey yapmıştır ve haksızlık etmiştir size o zaman. Ve o da şu anda bir haksızlığa uğruyordur ya da size bir yani iyi davranmıştır. Hani bu pozitif anlamda da tabii ki de olabilir. Hani sadece negatif olarak algılamayalım lütfen. Size yaptığı iyi şeylerin de karması dönüp dolaşıp hani onu buluyor olabilir. İyi ve kötü ne yaptıysa. Ee, <clears throat> burada artık zihin çalıştırarak bazı konularla ilgili dengeyi sağlayacağı ve artık daha adaletli davrandığı çıkmış. Ama ben buraya birkaç kart daha çekmek istiyorum. Evet. Burada olacak olan şeyler beni dinleyen eril ya da dişil enerji için olumlu mu dedim. Evet, gerçekten artık hak ettiğiniz şeyi size vermeyi düşünüyor olarak çıktı burada. Yani ben burada hayatında pek bir üzüntü göremedim açıkçası. Ama tabii ki de pişmanlığı var mı ona ayrı olarak bakacağız. Ama benim burada gördüğüm kadarıyla sanki kafasındaki her şeyi çok fazla netleştirmiş bir eril enerji var. Ee, bir şeyleri daha net düşünür olmuş. Yani normalde eriller hep mantık çalıştırır zaten ama erillerin <clears throat> özür dilerim. Erillerin mantığı bana mantıksız bir mantık gibi gelirdi hep. Ama ilk defa gerçekten mantıklı, yani tam anlamıyla mantıklı düşünmeye başlamış.
Şimdi bakalım pişman mıymış size yaptıkları için. Açarak atmak istedim. Evet, buraya enerji kartı çekmek istemedim. Şu şekilde çıktı. Yani ben şey olarak istedim. Aslına bakarsanız bu kişi duygularını dengelemeye çalışıyor bence. Size yaptığı şeylerle ilgili belirli bir tepetaklaklık yaşamış ama bunu sanki kabul etmek istememiş. Yani yaptığı şeyleri kendince bir zafer olarak düşünmüş. Ama anladığım kadarıyla bu, bu kişinin hayatında üçüncü bir kişi olabilir. Ya da üçüncü bir mesele olabilir. Ya da flörtleştiği, konuştuğu birisi olabilir. Bu konuştuğu kişiden sonra e, gerçekten sizin değerinizi anlamış gibi olmuş. Yani bazı insanlarda diyeyim, cinsiyet ayrımı yapmış olmayayım ama bazı insanlarda bazı konularla ilgili ders alabilmek için illa bir şeyle karşılaşmaları gerekiyor. Yani bir şey olması gerekiyor. Kim insan da kendi kendine düşünerek hayatla ilgili derslerini alabiliyor. E, hayatına birisini almış bu kişi. Başta çok zafer kazanmış gibi hissetmiş. Gerçekten ruh eşi olduğuna inanmış bu kişiyle. Ee, ama her zaman sırtları birbirlerine dönükmüş bu kişiyle aslına bakarsanız. Birazcık zafer kazanma amaçlı bu ilişki yapılmış olabilir. Belki işte üzüntüsünü ertelemek, bir şeyleri görmezden gelmek için bu şekilde davranmış da olabilir ama e, çok dışarıya belli etmese de, de gerçekten sizinle ilgili durumlarla alakalı içten içe yaşadığı bir pişmanlık var. Çünkü siz onun gerçekten hayal ettiği kişiymişsiniz. Ama o boş bir şeyi tercih etmiş. Yani gerçekten bir deli cesaretiyle hiç olmayacak boş bir şey tercih etmiş. Yani belki de o kişi için gösterdiği cesareti sizin için gösterememiş. Ve bunun da pişmanlığını yaşıyor ve sürekli içsel duygularını dengelemeye çalışıyor. Ben o yüzden şu an bilinçaltına da bakmak istedim.
Çünkü daha önce takip ettiğim bir kanal vardı. Efsun Ruslar. O hep şey diyordu, bilinçaltına bakın mutlaka baktığınızda. Hani insan, yani insan eninde sonunda bilinçaltındakini yaparmış, bilinçaltında olan şeyi düşünürmüş. Bakalım karşı tarafın bilinçaltında ne var? Gerçekten hiç değişmedi yani. İnsan, yani insan eninde sonunda bilinçaltındakini yaparmış, bilinçaltında olan şeyi düşünürmüş. Bakalım karşı tarafın bilinçaltında ne var? Gerçekten hiç değişmedi yani. Evet, şimdi karşı taraf istediği kadar desin ki hiçbir şey umurumda değil. Ben hayatımda mutluyum. İstediği kadar o şekilde göstersin. Bilinçaltında çok net şu şekilde. Ee, geçmişte yaşadığınız şeyleri çok fazla düşünüyor. Sizi köşeye sıkıştırmış zamanında, bir çıkmazın içine itmiş. Belki de ayrılığınızda ya da atıyorum konuşmayı kesmenizde, belki de ona yüz vermemenizde aslına bakarsanız onun yaptığı hareketler çok büyük etken olmuş ve bunların farkına varmış. Ama e, bilinçaltında da sizle aslında bir kargaşa içerisinde. Yani ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Gerçekten birbirinize karşı uyumlu olduğunuzu düşünüyor. Ama ya şey diyelim, ego savaşı içerisine girmiş olabilir birazcık ya da bunu kabul etmek istemiyor da olabilir ama bilinçaltında bir şekilde bunu kabul etmiş ve hızlıca bir şeyler olsun istiyor. İki tane sekiz ve iki tane beş çıkmış. Çok ilginç. Şu an dikkatimi çekti. Yani bilmiyorum, bu tarz sayılara bakabilirsiniz aslında. Ayın sekizi, ayın beşi ya da işte sekiz gün ya da beş gün sonra gibi diyesim geldi. O kadar baktık, bir de eylemine bakalım. Eylemine de yeni destemle bakayım. Karşı tarafın eylemi ne olacak? İddialı bir kartla açtık. Sonrası çok mühim.
Video tam olarak nerede kesildi bilmiyorum ama inşallah kartları seçerken beni görebilmişsinizdir. Eylemine bakalım demiştim en son. Ee, ölüm kartı gelince birazcık gerildim ama devamı çok önemli demiştim. Ölümün peşine kılıç ası ve değnek ası geldi. Size gerçekten e, yeni bir başlangıçla gelecek karşıdaki kişi. Yani böyle sıfırdan taptaze bir enerjiyle gelecek ve bunu kesin yapacakmış olarak hissediyorum. Çünkü o kadar güzel kartlar geldi ki çok içime sindi şu anda. E, iki tane bir var. Yani kısa zamanda olur mu? Sanki böyle birinci ayda olacakmış gibi de hissettim. İşte kiminiz için öyle olabilir, kolektif bir enerji olduğu için. Yani kiminiz için de, işte kiminiz için belki birinci ay olabilir, kiminiz için belki bir ay olabilir, bir hafta olabilir ya da herhangi bir ayın biri olabilir. Ama bire bir dikkat edin. Umarım hepinizin beklediği o adım gelir. Hadi bunun üstüne de bir melek kartı çekelim bari. Meleklerimiz bize ne diyecek? Ay çok güzel geldi. Ben de çok mutlu oldum güzel geldi diye. Evet, kartlar da çok güzel geldi. Şu son kart attı. Normalde iki tane çekecektim. Yani ikincisinde bir bırakasım geldi ama bu gel-, bunun gelesi varmış. Üç tane çekmem gerekiyormuş. İlk kart dedi ki bize kalbindeki sorunun cevabı evet. Ee, aslına bakarsanız bu bütün açılımı tamamlıyor. Yani tamamlayan bir kart oldu gerçekten. İkinci kart dedi ki akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Ee, yani bu durumu sakinlikle bekleyin. İşte aa, bir ay mı bekleyeceğim demeyin mesela. Bekleyin. İnanın hiç öyle söylemeyin. Ben bir ay bekleyemem. Ben iki ay, ben de öyle söyledim. Ben iki sene bekledim. Yani o yüzden hiç o şekilde konuşmaya gerek yok. Büyük konuşmuş oluyorsunuz zaten. Öyle cümleler kurmayın. E, hayat ne getirir belli olmaz deyin. Ama sakın hiç beklemem demeyin. Çünkü beklemem deyince bekliyorsunuz. E, o yüzden akışta olun. Siz bırakın. Gelecek olan zaten size gelecektir. E, ışığı yarat dedi. Düşüncelerini, duygularını ışığın dünyasını yarat. Sonra da o dünyada yaşaman an meselesi dedi. Burada anladığım kadarıyla düşüncelerinizin hep pozitif olması gerekiyor. Yani negatif bir şey düşünmeyin. Hayatınıza negatifi, karanlığı çağırmayın. Pozitifte kalın. Yani burada size polyana olun demiyorum. Ama yani şunu diyebilmelisiniz. Eğer bu şu anda olmuyorsa benim hayrıma şu anda olmuyor. Demek ki şimdi değil yani. Onun zamanı şu an değil, şimdi değilmiş demeniz gerekiyor. Yani birazcık bu şekilde hani pozitif bakmak derken bundan bahsediyorum. Belki de hayatıma daha farklı bir fırsat çıkacak. Bakalım hayat neler gösterecek gibi gibi. Hani aa yok o illa bana aşık, beni seviyor, kesinlikle bana gelecek gibi bir polyanlılıktan bahsetmiyorum. Çünkü hayat bu. Ne zaman ne olacağı hiç belli olmuyor.
Evet, açılımımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.